Arkadaşlar selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün benden çok istediğiniz o hassasiyet ayarlarının videosunu çekeceğim. Hangi hassasiyetle oynadığımı sizler de göreceksiniz. Belki sizler için yararlı olur bu video. Sizler de deneyebilirsiniz kesinlikle. Çünkü ben ayarlarıma çok güveniyorum. Kendim hani kendime göre ayarladığım olduğum hassasiyetler ve çok memnunum. Asla değiştirmeyi düşünmüyorum. Sizler de dilerseniz bu ayarları kullanabilirsiniz. İşe yararsa yorumlar kısmına da bildirmeyi unutmayın. Tek tek yorumları okuyorum. Şimdi girelim bakalım videomuza. Arkadaşlar şu şekilde, ben genelde üçüncü şahıs oyuncusuyum. üçüncü şahıs hassasiyetlerimi göstereceğim. Dilerseniz biri kendinize göre ayarlayabilirsiniz ama bir de de aynı şekilde kullanıyorum. Şöyle, şöyle <laughs> konuşamadım. Şöyle, üçüncü şahıs kamera hassasiyetim benim yüzde yüz yirmi. E, birinci şahıs yüz yirmi. İkisi de aynı bende. Ama en önemlisi atışlar, dürbünler ve dürbünsüzler. Şimdi en önemli kısmı size geçmeden anlatacağım. Üçüncü şahıs dürbünsüzüm yüz on dört, e, lazer yirmi, üç x dürbün yirmi yedi. üç x'in hassasiyetine aşığım. altı x sprey atmıyorum, üç x atıyorum. Mükemmel çünkü. Hiçbir şekilde sekme yapmıyor. E, gameplaylerimde de görürsünüz ki hiçbir şekilde bir sıkıntı yaşamıyorum. Bu üç x kullanmıyorsanız bile artık bu ayar size üç x kullandıracak. altı x'im ile arasında pek bir fark yok ama altı x'im e, sadece keskin nişancılarda kullandığım için on dört. Şimdi şöyle geçelim bakalım. Ateş etme animasyon hassasiyetlerimiz üç x pardon üçüncü şahıs dürbün yirmi, lazer yirmi, üç x yirmi yedi, altı x on dört. Yine aynı şekilde ayarlarımı kullanıyorum ama dediğim gibi lütfen üstüne basarak söylüyorum, üç x'in hassasi-, hassasiyetini aynı şekilde yapın. Şimdi jiroskop. Ben jiroskop kullanıcısıyım. Çok memnunum. Tabletimin modelini de bu arada çok soruyorsunuz. iPad mini beşinci nesil arkadaşlar. Çok memnunum. Ne çok büyük ne çok küçük. Tam ideal e, oyun oynamak için e, tasarlanmış diyebilirim yani. E, şöyle jiroskopum ben full kullanıyorum. Hani iki yüzlerde falan değil, full hassasiyette kullanıyorum. üç x'im falan da hepsi aynı şekilde full hassasiyet. Sadece altı x dürbünüm ellide çünkü altı x'i jiroskop takılı olduğu için hani her şeyde kullandığım için onu sadece keskin nişancılarda kullanıyorum. Keskinde de bildiğiniz üzere çok fazla hassasiyet adamın e, nişanını geciktirebilir ya da e, ıskalayabilir. Şimdi şöyle e, training modda ya da e, herhangi bir oyunda deneyebiliriz bunu. Şöyle gösterebilirim training'de. Hadi bakalım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi burada ne yapalım? Ee, benim en çok oynadığım silah M dört arkadaşlar. Ee, şimdi tüm dürbünlerin kullanımını da göstereceğim size. Bir de Kar doksan sekize ihtiyacımız var. Örnek olarak Kar doksan sekizi aldım. Uzun hızlı çekim tabii ki de. Buradan e, otomatik silahımız için kompansatör. Olmazsa olmazımız dipçik. Ve ben arkadaşlar e, A R silahlarda dikey tutamak kullanıyorum. Sadece dikey. Kask <laughs> olabildiğince üçüncü seviye olması gerekiyor. Her şeyi üçledik. Bu benim şu an envanterimde gördüğünüz e, kendi her oyunda kullandığım envanterler. Sadece şuradan tek bir şeyimiz eksik. Keskin nişancı için tabii ki de kompansatör. Şuradan mermilerimizi alalım. Birazcık da Kar doksan sekizimiz için alalım. Çok iyi.
Şimdi buradan dürbünleri deneyeceğiz. Öncelikle altı x alıyorum. Genelde sekiz x kullanmıyorum. sekiz çünkü e, çok yakınlaştırıyor mesafeyi. Ben altı x'e daha rahat oynadığımın farkındayım. üç x alıyorum M dördüm içinde. Mesela on metreden başlayalım. Adam dibimizde sonuçta. Dürbün açıyorsunuz. Bakın. Hiçbir şekilde sekme yok. Ee, ben yine şurada durayım. on beş metre. Hiçbir şekilde sekmiyor. Şöyle hızlı hızlı göstereceğim. yirmi beş metreye kadar hala sekmiyor. otuz metrede dağılıyor. otuz beş metrede de çok hafif dağılıyor. Biz biraz daha sınırları aşıp direkt yetmişe bakalım. yetmişte bakalım ne kadar sekecek. Yine olabildiğince en az seviyede sekiyor. Siz mesela bunu A K'de falan denerseniz o silah var ya bulutlara kadar çıkıyor nişangahımız. Şöyle biraz daha mermi toplayayım. Size şöyle göstereyim. Mesela hareket eden adamlar. Şu adamlar mesela örnek gösteriyorum. Yakınımda jiroskop bu işe yarıyor arkadaşlar. Mesela şu adam kaçıyor. Adamı boydan boya tarayabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Güzel. Şu ileridekilere bakalım. Mesela bunlar evin içindeki adamlar. Örnek veriyorum. Aynen böyle. Gram sekmiyor. Kar doksan sekize geçelim. altı x arkadaşlar, altı x'ten bakın şimdi. Çok hafif, çok hafif. Mesela tableti ne kadar hızlı oynatıyorum bakın ekrana. Çok böyle e, az oynuyor çünkü bunun hassasiyeti düşük. Şöyle yapalım. Mesela dürbün aç. Gram çevirmen gerekiyor. Bak çok hafif çevirmen gerekiyor. Sık. Hareket edin. Aç nişan vur. Hareket ediyorum hala. Bu H S gitmedi. Böyle. Tam atış anında bir de kamerayı çevirebilirsiniz. Bunu en iyi düşmanlara şöyle gösterelim. Sizlerle birlikte bir mod oynayalım. Eğlence modu. Ya da orada var mıydı? üç x var mıydı? Hatırlamaya çalışıyorum ya. Bir saniye.
A few inches later.
Mesela arkadaşlar e, şu an otomatik bir maça girdim. Buradan da bir tane kar bulalım. Ben her silahta no scope'cuyum. Hiçbir zaman dürbün vesaire kullanmam. Genelde keskin nişancım her zaman alttadır.
Team match, let's go.
No scope nasıl oynadığımı da göstereyim. Böyle oynanmaz. Bu olmadı. Karşısı Arap geldi. Şuradan ben bir üç x dürbün bulabilecek miyim? Ama burada dürbün yok. O üzdü biraz. Bir tık. Evet arkadaşlar, şu an denemek amaçlı, hassasiyetlerimi size göstermek amaçlı bir oyuna girdim. Ee, hep birlikte inceleyelim. Nasıl oynadığımı sizler de görün. Umarım ölmem bir de ya. Ölürsem üzülürüm. Gelen giden var. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tek başıma da bootcamp'e atlamayan adam da kendi. Aynen böyle. Altta birileri dolaşıyor, deli danalar.
He, öldüm ama olsun. Sıkıntı yok. Hızlı bir giriş oldu. Çok kalabalıktı vesaire vesaire bahaneler yani. Hiç adam vuramadım ama olsun. En azından hasar verdim, düşürdüm. Öyle yani. Bebişlerim. Şimdi demek istediğim şu. <laughs> Ayarlarım bunlar. Az önceki oyun güzel olmadı ama olsun. En azından hızlı akışkan bir şekilde maç girişimiz oldu. O da bir şey. Son olarak bir de hassasiyetten farklı olarak şu ayarlarını da göstereyim. Videoyu sonlandıralım. Ben nişangah yardımı kullanıyorum. Evet. Duvar engellemesi kullanıyorum. Bunların size çok yararlı olacak. Bunları etkinleştirin. Bakalım bakalım. Bunları isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi dikide ateş. O benim etkin. Eğil dürbün aç. Ben genelde arkadaşlar dürbünü ya basılı olarak ya da eğilip dürbün açarak kullanıyorum. Eğildiğim zaman dürbün otomatik olarak silahımda takılı olan dürbün etkinleştiriliyor, açılıyor. Bunun da çok büyük yararı var. Mesela bir yere piklerken tek hamlede eğilip onu ateş edebilirsiniz. Yani nişangah butonu, bunu ben daha tam kullanmıyorum. Aslında ben lazer kullanıcısı değilim. Lazer yerine hiçbir silah da e, nişangah dürbün kullanmam. Hani ya no scope'tur ya da üç x'tir benim için A R'de. Keskin nişancılarda ise ya altıdır ya dörttür. Böyle kullanıyorum. Ateş etme butonu vesaire bunlar kapalı bende. Jiroskopum benim daima açık. Arkadaşlar jiroskopa alışın. Bana teşekkür edersiniz. Eğer kullanmayanlar varsa bence jiroskopu denemeliler. E, kapıları otomatik aç, emojileri kullan, kayma, çok amaçlı işaret, varsayılan paraşüt takibi falan bunların hepsi bende etkin. Önerilen yenileme etkinleştir. Mesela o şöyle bir işe yarıyor. Canınız düştü mesela, adam size sıktı. Canınız yarılandı. Siz adama sıkıyorsunuz, öldürüyorsunuz. Ama sizin can yarım ya. Direkt envanterinizde mesela kit vardır, sargı bezi vardır, ilaç vardır. Size uygun olanı gösterir. Hani senin artık kit basman gerekiyor ya da kitini bastıktan sonra enerji gösterir. Bir enerji işte canın fullensin der gibi, bunun da artısı büyük. B Ş N, Ü Ş N değiştirme bende etkin arkadaşlar. İstediğim zaman Ü Ş N, istediğim zaman B Ş N'ye geçebiliyorum. Bunlar genel hassasiyet şeylerim, kontrollerim. Sonra grafiklerim. En çok sorulanlardan bir diğeri de bu. Arkadaşlar grafiklerim akıcı, kare hızım aşırı, stili olarak renkli kullanıyorum. Renk olarak e, sıradan olan seçili bende. Parlaklığım yüz ellide, standart dışı ekranlar normal, grafikleri otomatik ayarla kapat. Grafiklerinizi siz kendiniz gibi ayarlayın ve onu kullanın. Hiç değiştirmeyin. Araç kontrollerim zaten bildiğiniz gibi normal kullanma stilleri var burada. Ben ilk olanı, buton kontrolleri olanını kullanıyorum. Dürbün, dürbünsüz beyaz e, bir şeyim gözüküyor. Dur ismini hatırlayacağım. İsmini unuttum şu an. Dur ismini unuttum.
A few moments later.
Hatırlayamadım. Neyse devam edelim. Arkadaşlar Corsair olarak beyaz olanı kullanıyorum. Ee, lazer nişangahta mavi kullanıyorum. Holo'da da mavi kullanıyorum. Yan nişangahta da mavi kullanıyorum. iki x'te yeşil, üç x'te mavi kullanıyorum. Ama iki x'te genelde Erangel ve Sanhok oynadığım zaman pek kullanmıyorum. Çünkü otlar zaten yeşil, yeşil yeşil bir düşmanı kapatmayalım. O kadar.
Başka neyimiz kaldı? Grafiklerimizi yaptık. Genel ayarlarımızı yaptık. Kontrollerimiz tamam. Araç tamam. Hassasiyet okey. Toplamam arkadaşlar. Bu önemsiz bir şey ama ben göstereyim. Bana diyorsunuz ya abla oha dört yüz elli tane mermin var ne yapacaksın falan. Ben onları şu şekilde kullanıyorum. M dört yüz on altı için üç yüz yirmi dört tane toplam mermim var. Evet, bu kadar mermi topluyorum. Çünkü ben inanılmaz çok oyun içerisinde mermi kullanan bir insanım. Bu özelliğimi seviyorum. Otomatik toplamada hepsi. Hepsi çantamda, mermi sıkıntım olmuyor. Toplayabildiğim kadar fazlasını topluyorum ki genelde oynadığım harita Sanhok. Sanhok'ta her zaman zaten adamlar dip dibe çok yakın çıkıyor. Bunun için çantanızda merminin ekstra bulunmasına kimseye zarar gelmez. Okey. Evet, bitti. Şimdi bebişler, e, benim hassasiyet ayarlarım bu şekildeydi. Dediğim gibi jiroskop kullanıyorum. E, dilerseniz bu ayarları sizler de kullanabilirsiniz. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Eğer bu hassasiyetleri deneyip memnun kalırsanız aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bekleyeceğim. Belki sizler de bir tık hatta daha iyi bir şekilde oyun sergileyebilirsiniz. Çünkü belki kendi ayarınızı keşfetmemişsinizdir. Benim ayarım da sizinkiyle uyumlu olur dileğiyle. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Heh, gitmeden <laughs> önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.